Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Please Donate'de nasıl Robux koyulur onu göstereceğim. O zaman oyuna girelim. Bakın arkadaşlar, burada 2 Robux yok ama ben yapacağım. Şimdi oyundan çıkalım. Burada daha fazlaya dokunuyoruz. Sonra oluştura. Buradan buna basıyoruz. Sonra Creations'a ve sizin adınıza bir dünya var, ona bas. Buradan buna bas. Sonra ise Passes'e bas. Create a pass bas. Burada istediğinizi yazabilirsiniz. Ben 2 Robux yapacağım için 2 yazdım. Sonra ise siz ne yazdıysanız ona basıyoruz. Ben 2 yazdığım için 2'ye bastım. Buradan buna bas. Sales'e bas. Buradan buna bas. Ve istediğiniz kadar Robux yazın. Ve buna da bas. Artık Robux'unuz hazır. Please Donate'ye girelim. Girdim.
Bakın 2 Robux'um geldi. Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Benim Ömer Velizade 888 diye kanalım var. Ona da abone olun. Lütfen.